Aslında biz mülakatlarımızda 3 ana kriter üzerinden değerlendirmelerimizi yapıyoruz. Bunlardan ilki bizim değerlerimiz. Değerlerimiz bizim olmazsa olmazımız. Bizim sorumluluk, sahiplenme, başarı odaklılık, girişimcilik ve takım ruhu gibi 5 tane çok önemli değerimiz var. Adaylarımıza da bu değerlere sahip olmasını bekliyoruz. İkinci önemli kriterimiz de yetkinliklerimiz. RB'de global olarak benimsediğimiz, RB'de çalışma için önemli ve gerekli olduğunu düşündüğümüz bir dizi yetkinliğimiz var. Bu yetkinlikleri de mülakatlarımızda ölçümlüyoruz. Üçüncü önceliğimiz de fonksiyonel yetkinlikler. Burada da özellikle dikkat ettiğimiz nokta adaylarımızın başvurduğu fonksiyona gerçekten uygun olup olmadığına, o fonksiyon için yetkin olup olmadığına, o fonksiyon için istekli ve tutkulu olup olmadığına da dikkat ediyoruz. Örneğin satış tarafında mobil olabilmek önemli bir özellikken pazarlama tarafında da pazarlamaya olan ilgi ve markalara olan tutku önemli bir kriter haline gelebiliyor bizim için. Son olarak mülakata gelecek olan arkadaşlara şöyle bir ipucu verebilirim. Biz bütün bu kriterleri aslında adayların önceki yaşamlarında edindikleri deneyimler üzerinden anlamaya çalışıyoruz. Bu yönde sorular soruyoruz. Bu doğrultuda mülakatlara gelmeden önce önceki staj tecrübelerini, yaptıkları okullarda yaptıkları projeleri veya katıldıkları herhangi bir sosyal sorumluluk projesini muhakkak mülakattan önce gözden geçirmelerini tavsiye ediyorum.